Türkiye'de yaklaşık yirmi beş bin çocuk tip bir diyabet hastalığıyla mücadele ediyor. Bu rahatsızlığa sahip çocukların kan şekeri kontrolü parmakları delinmeden de yapılabilir ancak S G K sensörlü cihazın ücretini karşılamıyor. Caner Bulca beş yaşındaki kızının sensör ihtiyacının karşılanması için iki bin yirmi birde S G K'ya açtığı davayı kazandı.
Gecenin saat üçünde hiç kimse, bir birey dahil olsa, yani yetişkinden bahsediyorum, birey dedi, kendi parmağını delip de ya da çocuğunun parmağını delip de hadi evladım sen uyu. Bu acıyla hiç kimse uyuyamaz. Biz bu acıyı, yani ben diyeyim daha doğrusu, yirmi dört aydır yaşıyorum.
Diyabet hastası çocuklar kan şekeri kontrolü sırasında her seferinde aynı acıyı yaşıyor. Çünkü parmakları deliniyor. Oysa bu işlem sensörlü bir cihaz yardımıyla da yapılabiliyor. Ancak bu cihaz S G K tarafından karşılanmıyor. beş yaşındaki diyabet hastası Elanur'un babası Caner Bulca, kızının cihaz ihtiyacının karşılanması için iki bin yirmi bir yılında S G K'ya açtığı davayı kazandı.
Bu cihazı kolunuza takıyorsunuz bir aparat yardımıyla yaklaşık, e, günde iki yüz seksen sekiz sefer parmağınızı delmeden istediğiniz herhangi bir saatte, herhangi bir yerde bir cihaz yardımıyla şekerinizi ölçüp kontrolünüzü yapabiliyorsunuz.
Caner Bulca davayı kazansa da S G K'nın itirazı nedeniyle dava sürüyor.
Ben kendim asgari ücretle çalışıyorum ve kızıma ayda sadece iki bin yüz T L sadece cihaz bedeli ödüyorum. Günde on sefer ortalama ölçtüğünüz zaman ayda üç yüz sefere. Bunun üzerine dört de insülin kullanması gerektiği için, çünkü tip birler insülini dışarıdan iğne yardımıyla alıyorlar. Yani ayda çocuğun dört yüz yirmi iğne olması gerekiyor. Sadece iki seferle halletme gibi olanağımız varken neden daha fazla çocuğa zarar vererekten vücutuna fazla işkence çektirelim?
Kan şekeri ölçümü yapan cihazın yıllık fiyatı yaklaşık yirmi beş bin lira. Kararın kesinleşmesi halinde emsal niteliğinde olabileceği belirtiliyor.